Galatasaray üstünde Sané ya da Yunus kim oynarsa oynasın, Opoku ile eşleştikleri bir pozisyonda Opoku'yu alıp merkeze ya da kaleden uzağa getirip burada hemen ver, yoluna devam et. Ardından işte 2'ye 1 yap. Bir şut ya da şutun devamında gol bulma olasılığını çok yüksek görüyorum. Niye? Çünkü Opoku'nun ters ayak savunması yok. Yüzü kendi kalesine döndüğü zaman panik yapan, rakibi indirmeye çalışan bir profil. Torreira, Osimhen ya da Icardi, Sané ya da Yunus. Bu üçlünün kendi aralarında yapacakları doğru zamanlı pas alışverişleri Opoku'ya kırmızı kart da gördürebilir. Buradan Galatasaray gol de çıkartabilir. Bir de şunu ekliyorum. Muhammed'den dönecek herhangi bir topu Ba'ya doğru hareketlenerek devam eden Galatasaraylı kesinlikle gole çevirebilir. Ba'nın çünkü top kaleye temas ettiği an itibariyle kafası fırlanıyor. Sonrasında yerleşme gibi bir olayı yok. Burada da Berat genelde ağır kalan, yetişemeyen taraf oluyor. Kısacası Galatasaray'ın atacağı şutlarda Berat ve Ba'nın arkasına atacağı koşuları kesinlikle düzenli olarak devam ettirmesi lazım. Muhammed bir de çaprazı çelmeye çalışan, altı pasın köşesine uzaklaştırmaya çalışan ama çok uzağa atamayan bir kaleci. Altı pasın kenarında boş kaleye tık diye ayak içi bırakan bir Barış Alper izleyebiliriz.